İşler markette iyi seyirler. Arkadaşlar arkadan müzik gelebilir. O yüzden özür dilerim. Kızım hadi bak. Bak arkadaşın doğum günüsüne geç kalacağız ha. Sonra anne niye geç kaldık geç kaldık deme. Anne şurada kırtasiye var. Onu çok orada kanca çok. Arkadaşlar zaten alırken sana da alırız bir tane bir şey. Tamam geldim. Pardon poşet. Bir şey var mı? Buyur. Şöyle. Of kocamanmış. Fotoğrafın yani. Evet, çok fazla ürün olduğu için önce kocaman veriyoruz. Pardon bu sesler nereden? Üst katı her gün bize bir şey alıyor da. Bitiyor bir şeyler. Ee, şunları da şöyle koyalım. Kadının sesi geliyor. Evet öyle yani, ben de sevmiyorum. Hadi ya hadi, doğum günüsüne geç kalacağız. Tamam kızım. Şuradan başlayalım. Şimdi şunlar biraz lazım. Kızım yumurtayı seviyor musun? Evet, hem de ne çok. O zaman şunu da şöyle koyuyorum. Hmm, ne alsak ya? Bilmiyorum. Attım. Kızım pasta mı yoksa bisküvi mi? Hiçbir anne, ben onları sevmiyorum. Çok kötü tatları var. Tamam. Biberonlarda. Aha. Hepsi olmaz kızım. Babanla bana da alacağız herhalde. Babam turuncuyu sever. Ona turuncu. Ben de kendime şundan alalım. Alayım sonra da spora gidiyorum. Sanki babam gitmiyor ya. Neyse. Ben kendime küçük bir tane alacağım. Şunu alacağım. Mam, mam, mama, mama. Ay tamam kız. Okulda öğreniyorsun da bir şeyler mi yapıyorsun? Dondurma almak istiyor mu? Evet evet ama onu tek başıma yiyeceğim. Tamam. Neyse neyse hadi gel öbür bölüme gidelim. Şu şurada kalsın. Ay her yerde atmışız. Anne bak beni bekle. Ay düştüm.
<laughs> Kızım köpek taklidini yapma, yoksa bak seninle bir daha konuşmam, başkalarına vereyim seni. Bir de şaka yapıyorum. Eee şaka yaptım. Ay ikiniz de bugün düşüyor. Hanımefendi yani siz de huzursuzluk getirdiniz dükkanıma. Dükkanıma. Senin dükkanın mıymış mışmış burası? Tamam mı kızım? Huzursuzluk getirdiniz. Ha, huzursuzluğu siz getirdiniz. Alışveriş yapamadım sizin yüzünüzden. Evet annem doğruyu söylüyor. Gel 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 gel. Sen bir sus. Kızım sana bakma, merak etme, gel hadi biz. Anne arkadaşım ve benim için süper oyuncaklar. Bu arkadaşımın, o köpek işli olan benimki. Tamam kızım. Ay gerçekten de süper şeyler çıkmış ya. Hmm. Arkadaşlar abim şimdi Fortnite oynayacak. Onun için ses çıkabilir. Onun için çok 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 özür dilerim. Evet. Ben şunu alayım. Sepete eklendi. <laughs> Kızım gel gel biz çıkalım artık. Pardon kaç lira? yüz lira. Al bakayım paranı. Teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Anne hadi gel çıkalım artık. Uf, hadi bakalım çıkalım. Bugünlük videomdan bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.